Legendary Food Shop yemek kanalıma hoş geldiniz. İki haftalık kısa bir sürenin ardından tekrar sizlerle birlikteyim. Umarım iyisinizdir. Zaman zaman sizlerden ekşi maya nasıl beslenir, ne kadar un için ne kadar ekşi maya kullanmalıyım şeklinde sorular alıyorum. Uzun zamandır aklımda olan bu videoyu en nihayetinde çekme kararı aldım. Umarım ekşi maya sevenler için faydalı bir bilgi olur. Bu görmüş olduğunuz mayam benim ana mayam. Daha önceden hazırlamış olduğum bir ekşi maya bu benim. Yaklaşık olaraktan iki aylık bir maya bu. Ben ekşi mayamı beslerken un miktarını su miktarından biraz daha fazla kullanıyorum ki bu sayede katı olmayan maya biraz daha uzun süre beslenmeden kalabiliyor. Mayanızı beslemeden öncesinde ana mayanızı buzdolabından çıkarın ve oda sıcaklığına gelene kadar bir süre bekletmeniz gerekecek. Hemen de besleyebilirsiniz. Bu durumda soğukken beslediğiniz için besledikten sonraki besleme süresi uzayacaktır. Ama sonuçta toplam süre aynı olacağından her iki türlü de yapabilirsiniz. Mayayı beslerken fazla cıvık olmaması veya daha uzun dayanabilmesi açısından un ve su miktarını yarı yarıya değil, unu biraz fazla olaraktan besliyorum. Daha katı olan maya en az bir hafta buzdolabında gayet güzel saklanabilir. Ana mayamı buzdolabından çıkarttıktan sonra oda sıcaklığına gelene kadar bir müddet beklettikten sonra işleme devam edeceğiz. Bekleme süremizin ardından mayamızın kapağını açıyorum. Bakın gördüğünüz gibi gözenekler daha belirtili, belirli bir hale gelmiş. Kabarcıklar daha bir net hale gelmiş. Yani bu demek oluyor ki ekşi mayamız gayet kıvamında. Ekşi mayayı doğru beslediğiniz takdirde yıllarca buzdolabında saklayaraktan kullanabilirsiniz. Unutmamanız gereken tek şey, en temel konu ise her besleme işleminde un miktarının su miktarından on gram daha fazla olmasına dikkat etmeniz gerekmesidir. Ana mayanız her daim yüz elli gram olacağı için kullanacağınız un miktarına göre mayayı artırıp azaltabilirsiniz. Şimdi istiyorsanız hep birlikte gelin mayamızın beslenmesine geçelim istiyorum. yüz elli gram ana mayamızın içerisine seksen gram kadar beyaz un kullanacağım. seksen gram un koyuyorum. Yaklaşık olaraktan da yetmiş gram kadar da içme suyu kullanacağım. Kesinlikle çeşme suyu kullanmayın. Daha önce de belirttiğim gibi kaç gram maya ihtiyacınız var ise o kadar miktarda elde edecek şekilde besleme yapmalısınız. Güzel bir şekilde içindeki un hiçbir şekilde kuru kalmayacak şekilde bir kaşık ya da bir çatal yardımıyla karıştırmaya devam ediyoruz.
Bu tamamen e, boza kıvamına gelecek şekilde olacak mayamız. Bunu gözünüze bakaraktan anlayabilirsiniz. Çok sulu olursa da üzerine un ilavesi yapabilirsiniz. Mayayı beslerken çok cıvık olması buzdolabında daha az süre saklamanız anlamına gelecektir. Bu yüzden mayayı elinizden geldiğince biraz koyu kıvamda bırakmanıza fayda vardır. Maya benim gözüme biraz cıvık geldi. Üzerine un ilavesi yapacağım. Bunu un, un ilavesi yapmamın tek sebebi biraz önce de bahsettiğim gibi uzun süre dayanabilmesi açısından un miktarını su miktarından biraz fazla tutuyorum. Aklınıza şu soru takılabilir. Eşit miktarda un ve su ile besleme yaparsak olmaz mı gibi. Tabii ki olur, neden olmasın. Fakat bu durumda mayanız daha cıvık olacaktır ve besleme aralığı da daha kısa olması gerekecektir. Besleme aralığınızın daha kısa olmasını istemiyorsanız, örneğin her gün beslemek istemiyorsanız mayanızı katı tutmanız gerekir. Eğer ben her gün beslerim diyorsanız da mayanızı cıvık halde bırakabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Mayamızı besledikten sonra yüz elli gram ana mayayı başka bir temiz kavanoza alaraktan e, mayanın ilk yerini belirlemek açısından kavanoza bir lastik takabilirsiniz ya da bir kalemle çizebilirsiniz. Kalan mayanızı da kapağını kapattıktan sonra oda sıcaklığında beklemeye bırakabilirsiniz. Oda ısısına bağlı olarak mayalar yaklaşık olaraktan üç dört saat içerisinde iki katına çıkacaktır. Oda ısısı dediğimiz sıcaklıkta yaklaşık olaraktan yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört civarlarında olan bir sıcaklıktır. İki katına çıkınca ana mayamızı buzdolabına kaldırabilirsiniz. Ekmek için hazırlamış olduğumuz mayamız, yani oda sıcaklığına bırakmış olduğumuz mayamız üç katına geldiğinden, geldikten sonra artık kullanmaya hazır hale gelmiş demektir. Eğer ki hala bir şüpheniz varsa bunun testine de bir, bir suyun içerisine bir kaşık maya bırakırsınız. Mayanız eğer suyun üzerinde yüzüyorsa mayanız tamamen artık olmuş anlamına gelecektir. Ben bu testi çok uygulamıyorum. Artık sürekli yaptığım için mayayı göz kararı artık olup olmadığını anlayabiliyorum. Karışma işlemi bittikten sonra ben şimdi mayamı temiz bir kavanoza alacağım. Biraz önce bahsettiğim gibi. Daha sonrasında da üzerine bir kalemle çizdikten sonra ne kadar kabarıp kabarmadığını saat başı sizlere göstereceğim. Videonun başında bahsettiğim gibi mayamı temiz bir kavanoza boşalttım. Ayrı bir kavanoza. Saat on bir gibi ben maya yapmıştım. Bakın görüyorsunuz. on birdeki durum ve saat şu an on iki. Bir saat sonraki mayanın halini gördünüz. Kabarcıklar daha belirgin. Baloncuklar çıkmaya başlamış. Net bir şekilde görebiliyorum. Saat başı ben bunun ne kadar kabardığını sizlere bilgisini aktarmaya çalışacağım. Şu anda saat on üç. Bakın mayamız biraz daha kabardı, yükseldi. Birkaç aşaması daha olacak bunun. Onları da gösterdikten sonra mayamız hazır hale gelecek.
Saatimiz iki oldu öğleden sonra. Mayamın kabarmasını gördünüz, ne kadar büyüdü. on bir, on iki, on üç arasındaki kabarmalar çok az miktardayken bir ile iki arasında, yani üçüncü saatte kabarma daha da arttı. Şimdi bir saat daha bekledikten sonra son videomuzu çekip bu videomuza son vereceğiz. Ekşi maya besleme aşamasının sonuncu aşamasındayız şu anda. Saatimiz on beş. Öğleden sonra üç ve son videomuzu çektik. Mayamızın geldiği son durum bir litrelik kavanoz bu. Sabah e, saat on birde yüz elli gram kadar da kavanozun diplerindeydi bu mayamız. Şu anda görmüş olduğunuz hemen hemen kavanoz ağzına kadar dolmuştu pozisyonda. Artık bu aşamadan sonra ekmeğimizin yapımına geçebiliriz. Yalnız ekmeğinizi yapmadan önce mayanızı bir kez daha beslemenize fayda var diye belirtmek isterim sizlere. Bu ay içerisinde çekeceğim üç video hemen hemen birbirine bağlantılı videolar olacak. İlk bağlantılı videomuz şu anda görmüş olduğunuz ekşi maya nasıl beslenir videomuzdu. İkinci videomuz ise otoliz işlemini göstereceğim. Ekşi maya yapmadan önce yapılması gereken bir işlem var. Otoliz işlemi. Bununla ilgili bir içeriğim olacak. En son aşamada ise ekşi mayalı ekmek nasıl yapılır? Bunun hakkında bir video hazırlayacağım. Bunu sizlerle paylaşacağım. Henüz buraya kadar izleyip de abone olmayan arkadaşlarım varsa abone olmalarını tavsiye ederim. Gelecek videolardan haberdar olmak istiyorsanız da alttaki bildirim zilini açmayı kesinlikle unutmayın. Ee, videolarımı beğenip alta yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.